Kovalar ve yükselen kovalar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. 8 Aralık haftası için birlikteyiz. Tüm notlarımı sizlere anlatıyor olacağım. Haftaya başlarken böyle ilişkiler, ana gündeminiz ilişkiler olacak. Sizin için birazcık ayna dönemi gibi düşünebilirsiniz. İlişkilerde, ortaklıklarda, dostluklarda karşınızdaki insanlar aslında sizi kendinizi gösteriyor. Kim sizi destekliyor, kim sadece kendi yansımanızı sizin üzerinizde görüyor. Hepsi bir bir açığa çıkıyor olacak. Hafta başında biriyle yüzleşmek, konuşmak veya kalbinizden geçenleri paylaşma ihtiyacınız artabilir. Bu yüzleşme gergin değil de böyle aydınlatıcı, rahatlatıcı, ferahlatıcı bir yüzleşme gibi düşünün. Çünkü bu kez haklı olmak isteğiniz haklı olmak değil. Anlaşılmak istiyorsunuz, anlamak istiyorsunuz. Yani öyle haklı çıkayım, tartışayım, kavgalar edeyim, öyle bir düşünceniz, öyle bir isteğiniz yok artık sizin. Karşımdaki beni anlasın, ben karşımdakini anlayayım derdinde olma durumunuzdasınız şu anda. İlişkilerde bir yumuşama enerjisi de var. Eğer uzun süredir böyle arada bir mesafe varsa, bir soğukluk varsa bu hafta konuşmalar yeniden başlayabilir. Sizi insanlarla buluşturacak bir etki de var burada. Kimileriniz için eski bir dostla barışma olur, kimileriniz için yeni bir çevreye girme gibi durumlar da yaşanabilir. Sanki hayat sizi yeniden topluma, kalabalığa, paylaşmaya çağırıyor olacak. Belki kendinizi içinize birazcık kapatmıştınız. Artık hadi bakalım hareketlen, kendini göster, dışarıya açıl gibi bir süreç başlayacak. Bu kez öncekinden farklı olarak kendi fikirlerinizle parlıyor olacaksınız. Haftanın ortasında odağınız birazcık değişecek. Biraz daha maddi konulara kayacak. Maddi konular, ortak kaynaklar, duygusal güven biraz daha ön planda diyebilirim. Uzun zamandır ertelenen bir borç varsa, bir finansal konu varsa bu yeniden gündeminize gelebilir. Ama bu sefer olay sadece para olmayacak aslında. Siz artık neye değer verdiğinizi, neyi paylaşmaya gönüllü olduğunuzu sorguluyor olacaksınız. Bazılarınız için bu bir eşle, partnerle para değer konusunda konuşmak anlamına gelebilir. Bazılarınız için duygusal paylaşım sınırı olabilir. Birine ne kadar açılmalı, nerede durmalı, bunu netleştireceksiniz aslında. Hem parasal anlamda hem normal duygusal anlamda nerede durmak gerekiyor, ne kadar açılmak gerekiyor, sınırları nerede çizmek gerekiyor, bunları netleştiriyor olacaksınız. Sosyal enerjiniz de yükselecek bir yandan. Uzun süredir içinize kapanmışsanız artık görünür olma zamanı geldi sizler için sevgili dostlarım. Dostlar, ekip çalışmaları, projeler, sosyal medya, topluluklar hepsi hareketlenecek. Bir fikir, bir paylaşım veya yeni bir işbirliği de sizi ön plana çıkartabilir. Bu dönem sizin fikirlerinizin fark yaratacağını söyleyebilirim. O yüzden paylaşmak sizin için çok önemli. Sosyal medya hesabı kullanıyorsanız veya yani oralarda bir büyüme yaşamak, işiniz olsun, işinizi gösteriyorsanız buralarda paylaşım yapmayı arttırabilirsiniz bu hafta. Hem de yani kendinizi göstermek istiyorsanız, ilgi görmek istiyorsanız bu hafta gerçekten güzel bir hafta bunun için.
Hem destek hem beğeni toplayacağınızı söyleyebilirim yani. Sadece burada dikkatli olacağınız bir konu var. Fazla baskın davranmamaya özen göstermelisiniz. Yani bir paylaşımda baskın karakter olmaktan uzak durmanız önemli. Burada baskın karakter olmak size okları çevirebilir. Maddi konularda ve manevi değerlerde bir şimdi sınavdan geçiyor olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Bu süreçte neye yatırım yapmalıyım, hangi alan bana gerçek güveni verecek gibi soruların cevaplarını da içten içe arıyor olabilirsiniz. Belki gelir düzeninizde bir yavaşlama oldu ya da yeni bir kaynak yaratma fikri oluşturdunuz. Bu geçici değil ama kalıcı bir yapılanma dönemi olmalı. Satürn sizden aslında sabır istiyor. Yavaş kazan ama sağlam kazan diyor. Yani bazı şeyler yavaşlamış olabilir ama bu yavaşlıkta düşünmeniz için size fırsat sunuyor olacak aslında. Yani birazcık yavaşlayarak daha sağlam bir sistem kurmanız gerekiyor. Bu yüzden bu hafta plan yapmalısınız ama hemen sonuç beklememelisiniz. Yatırımlar, eğitimler, yeni beceriler sizin için uzun vadeli olacak. Ve sonrasında biraz daha odağınız eğitimler, inandıklarınız, uzak yolculuklar, yurt dışı, hukuksal konular olabilir. Evlisiniz ya da sevgiliniz var, onun ailesiyle ilgili konular olabilir. Bir seyahat planı olabilir. Buralarda böyle bir hareketlilik olacak. Hayatı daha geniş perspektiften bakıyor olacaksınız. Yorgun bir zihniniz var ve bu artık yorgun zihniniz tazeleniyor olacak diyebilirim. Sanki iç sesiniz konuşacak, hayat sadece görevlerden ibaret olmadığını söyleyecek, bazen rüzgarı hissetmeniz gerektiğini söyleyecek. Yani biraz akışa kendinizi bırakmanız lazım, geleni yaşamanız lazım. Sürekli bir şeyleri yerine getirmeye çalışarak, koşuşturarak hayatı geçirmeden hayattan, andan keyif almak için bir durup nefes almanız gerektiğini size göstermeye çalışıyor olacak. Bu bir film olur, bir kitap olur, bir müzik olur, bir sohbet olur. Size yepyeni bir bakış açısı kazandırabilir. Sizi bambaşka bir farkındalığa gönderebilir, yaşatabilir. Haftayı bu arada huzurlu bir şekilde kapatacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Sosyal çevrenizden aldığınız destekle yeniden motive olabilirsiniz. Beklemediğiniz kişilerden ya da beklediğiniz dostlarınızdan bir destek görmeniz mümkün. Artık yalnız kalmak istemiyorsunuz. Bunu fark edeceksiniz. Çünkü sizin gibi düşünen insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Sadece onlarla bağ kurmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Kendi içinizde kalmaktansa sizin gibi düşünen insanlarla birlikte hareket etmenin keyifli olacağını fark ettiğiniz bir süreç olacak aslında. Birinin davranışı sizi rahatsız ediyorsa aslında bunu görmezden gelmemeniz gereken bir durum var aslında. Artık görmeniz gerekiyor. Buradaki o şey, sizi rahatsız eden şey sizi güçlendirebilir ya da zayıflatabilir ama sonunda netlik getiriyor olacak. Yani bunu fark ettiğinizde böyle bir hani bir anlık da olsa, zayıflık dediğim anlık bir üzülme gibi düşünün. Ama sonunda netleşmek sizi derin bir nefes aldıracak ve rahatlatacak. Artık duygusal olarak kiminle yan yana yürümelisiniz, bunun farkına varıyor olacaksınız.
Çevreniz genişleyecek, yeni bağlantılar, yeni ekipler, yeni dostluklar hepsi kapıda. Bir paylaşımınız, bir projeniz veya bir fikriniz dikkat çekebilir. İnsanlar sizden ilham alıyorlar. Çünkü siz özgünsünüz. Kendinize ait düşünceleriniz var. İnsanlardan böyle bir şeyleri aynı şekilde uygulamıyorsunuz. Kendinize ait düşünceleriniz, fikirleriniz, tarzınız var. Kendinize özgünsünüz ve insanları bu şekilde de etkiliyorsunuz. Bu hafta finansal anlamda da bir yapı kurmak için adımlar atabilirsiniz. Belki birikim yapmaya başlayacaksınız. Belki yeni bir gelir modeli deneyeceksiniz. Sonuç hemen değil ama kalıcı bir sonuç olacak. Yavaş ilerlese de sizin için güzel bir sonuç olacak. Bir duyguyu serbest bırakmak, bir korkudan kurtulmak veya birine içten bir şekilde teşekkür etmek bile sizi özgürleştirecek. Artık duygularınız sizi yönetmiyor sevgili dostlarım. Siz onları farkındalıkla yönettiğiniz bir süreç olacak. İş alanında da önemli bir konuşma olabilir. Bir proje, bir yöneticiyle görüşme, görünürlük fırsatı gündeme gelebilir. Artık fikirlerinizin ciddiye alındığını fark edebilirsiniz. Ev düzeni, yaşam alanı ya da aile içindeki bazı roller de değişebilir. Beklenmedik bir karar olabilir ama bu beklenmedik karar ne olursa olsun size yeni, derin bir nefes aldıracak, sizi rahatlatacak. Bir fikir, bir cümle ya da bir yolculukla bile sizin motive olacağınızı söyleyebilirim. Bir farkındalık sayesinde hayatınız da dar değil de genişleyen bir etki yaratıyor olacak. Aslında farkındalıkla gelen bir genişleme yaşıyor olacaksınız. Sevgili kovalar, bu hafta sizin için özgürleşme, fark etme, bağ kurma haftası diyebilirim. Artık duygusal zincirlerinizi kıracaksınız. Hem kalbinizi hem aklınızı birleştireceksiniz. Kendinizi dış dünyaya değil, içsel barışınızda yükselteceksiniz. Dünyanızı değiştirmek istiyorsanız önce kendi enerjinizi değiştirmeniz gerektiğini gökyüzü size bu hafta gösteriyor olacak. Evet, benim anlatmak istediklerim bu şekilde. Kanalda Aralık ayı aylık burç yorumları ve 2026 burç yorumları da yüklü. Dinlemediyseniz bunları da dinlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. 2026 için danışmanlık almak istiyorsanız da açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.